Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Fonksiyonlar konusunun beşinci videosuna başlıyorum. Tek ve çift fonksiyonlar diyeceğiz. Tek fonksiyon demek, orijine göre simetrik olan fonksiyon demektir ve f eksi x eşittir eksi fx demektir. Yani içerideki eksinin dışarı çıkması demektir. Ve fonksiyondaki bütün x'li ifadelerin hepsinin kuvveti tek olacak ve sabit sayı olmayacak. Niye? Sabit sayının yanında x üzeri sıfır vardır. Yani çift sayı vardır. Bunlara en çok kullanılan örneklerden bir tanesi sinüs x, tanjant x ve kotanjant x'tir. Yanı sıra da x küp, x, x üzeri beş gibi sayılarda tek fonksiyon olabilir diyoruz. Çift fonksiyon da y eksenine göre simetriktir. İçerideki eksinin kaybolması anlamına gelir. Yani f eksi x eşittir fx'tir. Bu halde x'in kuvvetlerinin çift sayı olması gerekiyor ve sabit sayı da olabilir. Vardır derken olabilir anlamına geliyor. En çok kullanılan çift fonksiyonlar kosinüs x ve mutlak x'tir. Yanı sıra da x kare, x üzeri dört gibi sayıları söyleyebiliriz diyoruz. elli dokuzuncu örnekte devam ediyorum. Şimdi verilen fonksiyon çift fonksiyon olduğuna göre tekli kuvvetlerin katsayıları sıfır olacak. Yani burası sıfır, burası sıfır. Burayı sıfır yapmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Çünkü burası çift olmasını gerektiren bir durum. Yani a eksi üç eşittir sıfır ise a'yı üç buldum. B eksi üç eşittir sıfır ise b'yi üç buldum. O halde fx fonksiyonumuz neye dönüştü bakın. A'yı üç yerine yazarsam beş x kare artı üçü yerine yazdım dokuz. iki, yine üçü yerine yazdım altı oldu. Yani fx fonksiyonumuz beş x kare artı üç oldu. Bana f eksi ikiyi sormuş. beş kere eksi ikinin karesi artı üç. dört kere beş yirmi. üç ile topladım. yirmi üç olarak bulunur diyorum. Diğer soruda da orijine göre simetriktir demiş. Orijine göre simetrik olması tek fonksiyon olduğu anlamına gelir. Bu sefer de çiftlerin kuvvetlerini sıfır yapmam lazım. Burası da çifttir. Ona dikkat edelim. M eksi üç eşittir sıfır ise m buradan üç. Eksi n artı dört eşittir sıfır ise n buradan dört. Bana m artı n'yi sormuş. üç artı dört eşittir yedi olarak bulunur diyor. Evet, altmış birinci örnekle devam ediyorum. Verilen fonksiyon orijine göre simetrikse ne diyoruz? Tek fonksiyondur. Hemen şuraya tek yazabiliriz. O halde bakın burada üç çarpı fx Eksi şu işaret dışarıya çıkacağı için artık artı üç çarpı fx'e dönüştü soru. iki x küp artı dört x oldu. üç fx üç fx daha altı fx olacak. altı çarpı fx eşittir iki x küp artı dört x oldu. Bana f üçü sormuş. X yerine üçü yazalım. altı çarpı f üç eşittir iki kere üçün kübü artı dört kere üç. Devam ediyorum. altı çarpı f üç eşittir üçün kübü yirmi yedi, iki ile çarpınca elli dört artı dört kere üç de on iki yapıyor. altı çarpı f üç eşittir. Buradan altmış altı çıkıyor. Her tarafı altıya böldüğümüzde f üç eşittir on bir olarak bulunur diyoruz. altmış ikinci örneğe baktığımda da y eksenine göre simetriktir demiş. Yani çift. O halde içerideki eksinin kaybolacağı anlamına geldiği için bunun yerine ben f üç yazabilirim. Doğal olarak bu ikisi birbirine eşit verilmiş. üç m eksi dört eşittir iki m artı bir oldu. Bunu buraya bunu buraya aldığımda da m eşittir beş bulunur diyorum. Fonksiyon grafikleri diyoruz. Fonksiyon grafiklerine baktığımızda bakın gençler, D noktası x eksenini kestiği için f D eşittir sıfır. sıfır noktası B'den geçtiği için f sıfır eşittir B. A noktası da C'den geçtiği için F A eşittir C diyeceğiz. Sonra içeridekini dışarı, dışarıdakini içeri atma kuralından dolayı ters fonksiyonda f eksi bir c A'ya, yani C'yi bu sefer Y'de bulup X'e giderseniz bu sefer de T, C, e, ters fonksiyonu buluyoruz. F eksi bir B sıfır, f eksi bir sıfırın da D olduğunu burada bulabiliriz. Şimdi grafiğe baktığımızda bize ne sormuş? F eksi dördü sormuş. Grafik eksi dörtte x ekseninden geçtiği için yani burada eksi dördün cevabı sıfır olur. F üçe baktığımda f üç dörde gitmiş. dört olur. F sıfırın cevabı üç. F dördün cevabı da altı oluyor. O halde cevabımız dört bölü eksi üç yani eksi dört bölü üç olarak bulunur diyor. altmış dördüncü örnekte devam ediyoruz. Şimdi şekilde verilen ifadede sorularına bakalım şimdi. Bu ne demek? G eksi bir F eksi beş demekti. Neden? İlk önce sağdan başladım. Tersinin tersi kendisi oldu. F eksi beşe bakalım o halde. F fonksiyonu bu olduğumuz için f eksi beş sıfır. O halde g eksi bir sıfırı bulacağız. G eksi bir sıfırda sonuç ne zaman sıfır olmuş? Ona bakıyoruz. G'de de beşte sıfır olmuş. Yani burada G beş sıfırdır. O zaman g eksi bir sıfırın cevabı da beş olarak bulunur diyoruz.
altmış beşinci örneğe baktığımda da şimdi altmış beşte burası g eksi bir h f altı demektir. Niye? G eksi bir tersinin tersi kendisi. Yine buradan yine kendisi geldi. F altıya bakıyorum. F burası. F altının cevabı eksi dört. O halde g eksi bir h eksi dört oldu. H eksi dört, h da buydu. Eksi dört de sıfırdan geçmiş. Öbürü de buraydı. O halde bana g eksi bir sıfırı sormuş. G eksi bir sıfır demek x eksenini kesen nokta benim için önemli. O da dört. dört bulunur diyoruz. Öteleme kurallarına geçiyoruz. Birinci öteleme kuralımız fx fonksiyonun grafiği verildiğinde eksi fx sorulursa bu sefer x eksenine göre simetri alınır. Yani ne demek istiyor burada? Fx demek sonuç demek. Yani eksi fx dediğinde sonucun zıttını alacaksın. E, sonucun zıttını almak demek cevap beş iken eksi beş olacak. Ne oldu? Yukarıdayken aşağıya geldi. X eksenine göre simetri almış oldun. Eksi aşağıdan da yukarıya gidebilirdi. İkinci de bu sefer fx verilip f eksi x sorulduğunda bu sefer y eksenine göre simetri alıyoruz. Bunda da mantık olarak iki iken eksi iki oldu. Yani sağdan sola gitti. Ya da eksi iki iken iki oldu. Soldan sağa gitti. Neye göre simetri almış oldun? Y'ye göre. Eğer orijine göre simetri istiyorsa da bu sefer de eksi f eksi x olması gerekiyor. Neden? Şimdi yukarıdaki x eksenine göre, bir aşağıdaki yani ikinci y eksenine göre ne oldu o zaman? Biz şuradan başladınız. Buraya ve buraya geldi. Ne oldu yani? Orijine göre simetri olmuş oldu. Yani eksi f eksi x dediğinde orijine göre simetri alıyoruz. Dördüncü kuralda da yukarıya ya da aşağıya öteleme varsa, yani fx'e a sayısını ya ekliyorsak ya da çıkartıyorsak eklediğimizde yukarıya doğru, çıkardığımızda da aşağı doğru ilerlemesi gerekiyor diyoruz. Bunları yine örneklerde daha net anlayacağız. Beşinci özelliğe baktığımızda öteleme kuralına ya da x artı a fonksiyonu ile ilgili fx artı a ile ilgili sorarsa x artı a'yı sıfıra eşitleyeceğiz. Bulduğumuz x değeri eğer negatifse bu sefer e, ne yapacağız? Negatif yönde yani sola doğru, pozitifse de sağa doğru öteleme yapacağız. Ona göre yine örneklerde daha net anlaşılacak. Altıncı kuralda mutlak fx soruluyorsa x ekseni üzerinde kalan kısım aynı bırakılır. Altında kalan kısım x eksenine göre simetriye alınarak yukarı taşınır. Bunda da şimdi sonucumuz beş ise bir sıkıntı yok. Ama sonucumuz eksi beş ise fx sonuç demek de bu eksi beşin beş olması gerekiyor. O zaman ne anlama geldi bakın. X ekseninin altında kalan kısmı yukarıya taşımış olduk.
Yedinci kuralda mutlak fx yerine f mutlak x'i sorarsa bu sefer de sonucun iki olanını veya eksi iki olanını düşündüğünüzde ikide bir sıkıntı yok ama eksi iki yerine ikiyi kullanmanız gerekecek. Bu sefer de sağ taraf aynı kalacak. Bu sefer sol kısmı sağdakinin aynısı olarak, yani aynısı derken e, y eksenine göre simetrisi olarak aynı şekilde geçirmemiz gerekecek. Yani bana f eksi ikiyi sorduğunda artık eksi iki diye bir sayı yok. Mutlağını aldığım için f ikinin cevabı aslında f eksi ikiyi vermiş olacak diyoruz. Evet, şimdi altmış altıncı örnekte grafik çizimiyle başlayalım örneklere. Bana eksi fx'in grafiğini çiz demiş. Eksi fx'in grafiğini çizelim. Eksi fx olduğunda ne demiştik? Bakın sonucun değişmesi anlamına geleceği için x eksenine göre simetri alacağız. Şimdi x eksenine göre simetri aldığımızda bu ne anlama geliyor? Bakın aşağı giden yukarı gidecek. Düz çizgi yine düz çizgi olarak devam edecek. Şöyle. Bu sefer eksi üçten değil üçten geçecek. Şu noktamız yine aynı. Eksi iki. Bu yine eksi dört olarak devam edecek bakın. Ne yaptım? X eksenine göre simetri alarak neyi bulmuş oldum? Eksi fx'i bulmuş olduk diyoruz. Evet, B şıkkında f eksi x'in grafiğini sordu. Grafiğimiz burada. Şimdi bu sefer de y eksenine göre simetri alacaktık. Bunun y eksenine göre simetrini aldığımızda dikkat edersek eksi dörtten değil dörtten geçecek. Bu yine aynı kalacağı için bunun grafiğinde bakın cevabımız böyle değil. Bu sefer böyle olacak ve böyle gidecek. Yani eksi iki değil ikiden geçecek. Bu da yine eksi üç oluyor. Bu sefer eksi dörtten değil dörtten geçmiş olacak. O halde bu da f eksi x'in grafiği olmuş olacak diyoruz. Bu sefer de orijine göre simetri alacağımızı söylemiştik. Orijine göre simetri almak ne demek? Bunun aynısını yukarıya doğru götüreceğiz. Yani ne olmuş olacak bakın. Normalde böyleyken buraya gelecek böyle, sonra böyle gitmiş olacak. Şuraya hemen çizelim. Yani böyle geçmiş olacak. O halde bakın burası buraya geçmiş olacaktı. Bunun da yine orijine göre simetriğini almak demek. Bu yine aynı yukarıda olacak o zaman. Yani aslında grafiğimiz böyle olmuş oldu. Yani bunun orijine göre simetriği yine yukarısı oldu. Bir silebiliriz tabii.
Sayılarımız neler olmuş oldu ona bakalım. Burası eksi üçtü üç artık. Burası iki oldu. Burası yine dört oluyor. Yani bu aşağıdan yukarıya çıkmış oldu diyoruz. D şıkkına baktığımızda mutlak fx'in grafiğini sordu. Mutlak fx'in grafiği alınırken ne demiştik? X ekseninin altında kalan kısmın simetriğini alacağız demiştik. Yani bu sabit olarak kalıyor. Bunda değişiklik yok. Diğeri ne olur? Bakın şu kısım, özellikle şu kısım yukarıya çıkacak ve şöyle devam edecek bakın. Yani burası yine üç olarak devam ediyor. Eksi üçte üç oldu tabi. Şurası yine eksi iki. Burası yine eksi dört oldu. Bunun da grafiği neymiş? Fx'in mutlağı olarak bulunmuş olur diyoruz. Evet, f mutlak x'in grafiği alınırken ne söyledik? Sağdakinin aynısının simetrisi alınacak. Sağdaki grafiğimiz bu olduğu için o zaman direkt sabit bir fonksiyon olmuş oldu bakın. Soldakinin bir önemi olmadı. Sağdaki direkt devam etti ve cevap her zaman eksi üç olarak bulunmuş olacak yani. Çok değişik bir grafik elde edilmiş oldu. Şimdi F'de baktığımızda fx eksi üçü sormuş. Yani bu grafiği üç birim aşağıya öteleyeceğiz. üç birim aşağıya ötelediğimizde grafiğimiz bu sefer nereden böyle geçecek? üç birim aşağı öteledik. Bu sefer burası eksi altı olacak. Şimdi bunu bildiğiniz üç, üç birim aşağıya ötelediğimizde grafiğin eğimiyle ilgili aşağı doğru geldiğinde bir değişiklik olmuyor bakın. Sağa ya da sola bir değişiklik olduğunda eğim değişir. Aşağı doğru yukarı doğru eğim değişmeyeceği için bakın buradaki eğimimiz dikkat edersek iki bölü ikiden birdir yani. O zaman burası altı olacağı için e, bu noktanın da yine altı olması gerek, yani bir olması gerekecek. Eksi altıya giden bir değerde yani burada eksi ikiye üçe giderken eksi dörde eksi altıya gitmesi gerekecek. Burası da eksi dört ise buranın yine eksi altı olması gerekecek. Ee, pardon. Eksi dört ise eksi sekiz olması gerekecek eğimin değişmemesi için diyoruz. Sayıların tabii ki de burada önemi var. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Buraya eksi sekizi yazalım. Bir an ben eğimi bir değil bir bölü iki gibi bir şey düşündüğüm için eksi sekiz yerine eksi altı yazmış oldum.
Diğerinde de iki birim içeride ilgili bir şey vermiş. Yani hemen x artı ikiyi sıfıra eşitledim. X artı ikiyi sıfıra eşitleyince x eşittir eksi iki oluyor. iki birim sola ötelememiz gerekecekmiş grafiği. iki birim sola ötelemek demek grafiği olduğu gibi sola öteliyorum. Yani bakın şu kesen nokta değişmiyor. Yine eksi üç olarak devam ediyor. Bu iki birim sola gittiği için eksi dört. Bu da iki birim sola gittiği için eksi altı olmuş oluyor. Buna da ne diyoruz? F x artı iki grafiği diyoruz. H şıkkı ile devam ediyorum. Fx eksi bir artı üçün grafiğini söylemiş. X eksi bir eşittir sıfır, x eşittir bir oluyor. Yani bir birim sağa. Artı üç dediği için de üç birim yukarı oluyor. Şimdi ilk önce bir birim sağa götürdüğümüzde grafiğimiz şu hale alıyor. Burası eksi bir, burası eksi üç oluyor. Burası yine eksi üç. Bunu üç birim yukarı götürürsek, yani bunu olduğu gibi yukarı taşıyoruz. O halde grafiğimiz böyle oluyor. Yani burası eksi bir. Böyle bir grafik elde edilmiş olur diyoruz. Diğer grafiğe bakacağız. Tabii şu grafiği de yazalım şuraya. F x eksi bir artı üç diye. X artı bir eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi bir geliyor. Eksi bir geldiği için bakın ne oldu? Eksi bir demek iki birim, pardon bir birim sola götüreceğiz. Bir birim sola götürdüğümüzde bunlar bu sefer böyle geçecek. Yani burası eksi üç, burası eksi beş olacak. Bu da eksi üç olarak devam. Bunu iki ile çarp diyor. iki ile çarpmak demek sonuçları iki ile çarpıyoruz gençler. Sonuçları iki ile çarptığımızda eksi beş aynı devam ederken, tabi bu yine aynı grafiği çizeceğim. Sadece sayılar değişmiş olacak. Burası eksi beş sıfır. iki katı sıfırdır çünkü. Bu sefer eksi üçün cevabı eksi üçe değil eksi altıya gitmiş olacak. Sonucu iki ile çarp dedi bana çünkü. O halde grafiğimiz bu olmuş oldu. Bunu iki ile topla diyor. Yani iki birim yukarıya götür. Bunu iki birim yukarıya götürdüğümde yine grafiği yine benzer çizeceğiz mecburen. Uğraşmamak için. iki birim yukarıya götürdüğümüzde burası eksi dört olacak. Bu noktamız yine ne olacak? Burada yine bakın eğimimiz bu sefer şuraya bakarsak burası altı, burası iki. üç eğimimiz var. üç eğimimiz varsa burası dört ise doğal olarak Eğimin yine e, neydi? E, altı bölü ikiden dolayı üç olması gerekiyor. Eğimin şurası dört olduğu için üç olması için buranın dört bölü üç olması gerekecek. Ona göre de sayılarımız zaten bulunur diyoruz. Buna da yine yazalım. Fx x artı bir artı iki olarak bulmuş olduk. Tabii şunda bir değişiklik yok yani. Ee, eksik bırakmış gibi olmayalım da. Şurası eksi üç. Burası rasyonel geldiği için şurayı bulmak için uğraşmadım yani.